Arkadaşlarım, bugünkü sorumuz bu şekilde. A B C'nin bir eşkenar olduğunu bizlere söylemiş. Bize D A C açısını kırk beş derece olarak vermiş. Bir de A E uzunluğunu, yani şurayı üç kök iki olarak vermiş değil mi? Bizden nereye istiyor? K E kaçtır diye bizlere soruyor. Buraya x diyelim. Şimdi burada ne yapacağız? E şimdi eşkenar üçgen olduğu için A'dan atılan doğru parçası ile B'den E'ye atılan doğru parçası aynı eş uzunlukta birer parça oluşturdukları için bu ikisi birbirine eşittir aslında. Yani bu A derecesi kırk beş derece ise buradaki B açımda benim kırk beş derecelik bir açıya sahip olacak. E şimdi bu açının tamamı altmıştı değil mi? Ve buraya kaç derecelik açım kaldı o zaman? on beş derecelik açım burada kaldı. Ne var? altmış var, kırk beş var. Buraya da yetmiş beş derecelik bir diğer açım gelmiş oldu. Şöyle rengimi değiştirerek devam ediyorum. Eğer ki ben burada E noktasından şu şekilde bir dikme atarsam ve yetmiş beş derecelik açıyı kırk beş olacak şekilde ayırmış olurum değil mi? Yukarıdaki A açısı kırk beş olduğu için. Buraya da otuz derecelik bir açı düşüyor ve şuraya da altmış derecelik son açım geliyor. Tekrar rengimi değiştiriyorum. Bu renk alalım. Turuncu yapalım şöyle. Şimdi bize nereyi vermiş? üç kök iki olarak A E'yi vermiş. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde beş derecelerin gördüğü e, kenarların kök iki katı doksan derecenin karşısını veriyordu. Yani şuradaki uzunluğum üç, şuradaki uzunluğum da üç gelecek. E şimdi alttaki üçgene baktığım zaman otuz altmış doksan üçgeni var değil mi? altmışın karşısı üç ise otuzun karşısı ne olacak bunun? bir bölü kök üç katı olacak. Yani üç kök üç bölü üçten kök üç otuz derecelik açımın karşısı gelecek. Ve dik açımın karşısı da yani x dediğim şey iki kök üç gelecektir arkadaşım.